Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizinle ek konusuyla birlikteyiz değerli öğrenciler. Örnek sözcükler üzerinden gidelim ve eki sezmeye, anlamaya çalışalım. Evet, söz köküyle başlıyoruz. Söz sözcüğüyle başlıyoruz. Sözlü, sözlük. Bakın, söz kök değerli öğrenciler. Kök durumunda bir sözcük. Kök durumda olan söz sözcüğüne lü eki geliyor, sözlü oluyor. Sözlü sözcüğüne de k sesi, K harfi geliyor ve sözlük oluyor. Evet, söz köküne gelen lü ve lük ekleri, lü ve lük eklerdir değerli öğrenciler. Söz kökünün, sözcüğünün anlamı konuşurken kullandığımız sözcükler. Peki sözlü ne demek? Lü eki geldiğinde söz ile söylenen anlamında. Sözlük dediğimizde söz köküne lük eki geldiğinde ne oluyor bakın? Lü ve k sesleri geldiğinde sözcüklerin anlamlarını veren kitap oluyor. Bakın buradaki ekler kökün anlamını değiştiriyor, görüyorsunuz. Evet, gör kökümüz, gör köküne gü eki gelmiş. Görgü sözcüğüne de lü eki gelmiş. Görden görgü olmuş. Görgüden de görgülü olmuş. Görler kök değerli öğrenciler. Sözcüğün anlamlı en küçük parçası kök. Görlerin hepsi kök. Gü ek, lü de ek. Şimdi gör sözcüğüne, gör köküne baktığımızda anlamı ne? Gözle varlıkları seçmek. Peki gü eki geldiğinde ne oluyor? Görgü oluyor. Peki görgünün anlamı ne? Saygı ve incelik. Peki görgülü eki geldiği zaman anlam değişiyor mu bakıyoruz. Görgülü toplum kurallarına uyan demek. Bakın değerli öğrenciler, burada gü ve lü ekleri ne yaptı? Sözcüğün anlamını değiştiriyor. Evet, bazı ekler sözcüklerin anlamını değiştirir ve o sözcüklere yeni anlamlar katarlar, kazandırırlar. Şimdi gelelim sol tarafa. Bakın ot, papatya, kuzu, buğday değerli öğrenciler. Bunlar kök durumunda. Ot, papatya, kuzu, buğday. Daha küçük parçaya ayıramıyoruz. Şimdi ot, papatya, kuzu, buğday köküne lar ekini getiriyoruz. Bakın otlar, papatyalar, kuzular, buğdaylar. Bakıyoruz burada ot, papatya, kuzu, buğday anlamı değişmedi. Sadece ot bir tek ot iken otlar birden fazla otu ifade ediyor. Papatya bir tek papatya iken papatyalar birden fazla papatya ifade ediyor. Kuzu bir tek kuzu iken kuzular birden fazla kuzu ifade ediyor. Buğday tek bir buğday ifade ederken, anlatırken buğdaylar birden fazla buğdayı anlatıyor. Bakın buradaki lar, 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 lar da nedir? Ektir. Köke gelen ekler burada Ne ifade ediyor ekler? Çokluk anlamı ifade ediyor. Bir varlığın birden fazla olduğunu ifade ediyor. Burada köklerin anlamını değiştirmiyor. Evet, şimdi şu eklere gelelim değerli öğrenciler. Gel, gör, yaz, bak. Bunlar kök. Daha küçük parça ayrılamıyor. Gel, gör, yaz, bak. Şimdi gel köküne, gel sözcüğüne gelen eklere bakalım. Geldiler. Bakın geldiler. Burada zaman belirtiyor. Bakın geldiler. Ne zaman? Geçmiş zamanda geldiler. Kim geldi? Onlar bakın. Onlar geldi. Gel kökünün anlamı burada değişmiyor. Gelme işinin geçmiş zamanda onlar tarafından yapıldığını anlatıyor değerli öğrenciler. Gör köküne ecek eki gelmiş bakın. Görecek. Görme işini ne zaman yapacak? Gelecek zamanda yapacak. İleride yapacak. Buradaki ecek eki yine zaman ifade ediyor. Zaman anlamı taşıyor. Yazsın bakın. Yazsın. Kim yazsın? O yazsın. Yaz köküne sın eki gelmiş. Kim yazsın? O yazsın. Bakın emir ifade ediyor. Bak köküne bakıyor. Bak köküne ıyor eki geliyor. Yor eki geliyor. Bakıyor. Ne zaman bakıyor? Şimdi bakıyor. Bakın şimdiki zamanı anlatıyor. Gel, gör, yaz, bak bunlar köktür. Bu köklere gelen diler, ecek, sın, yor ekleri zaman belirtiyor. Bakın değerli öğrenciler. Şuradaki sın da emir belirtiyor. Kesinlikle diler, ecek, sın, yor eki kesinlikle kökün anlamını değiştirmiyor. Yani gelin anlamını, görün, yazın ve bakın anlamını kesinlikle değiştirmiyor. Zaman anlamı katmış burada ekler. Evet, şimdi ben, sen, o, bu, şu kök durumunda bakın. Köklere hemen ekleri getirelim. Benim, senin, onu, bunu, şunu değerli öğrenciler. Ben, sen, o kişiyi ifade ediyor. Bu, şu, bakın işaret ifade ediyor. Benim, imek, bene, ben sözcüğünü imekine getirdiğimde benim, varlığın bana ait olduğunu belirtiyor. Bakın imeki. Senin, varlığın sana ait olduğunu belirtiyor. Onu, bakın işaret belirtiyor. Bunu, bakın buradaki o ekleri işaret belirtiyor. Şunu, yine o eki burada işaret belirtiyor. Evet, ben, sen, o, bu, şu köklerine gelen im, in, nu, nu, nu ekleri kesinlikle sözcüğün anlamını değiştirmiyor. Ne yapıyorlar? Aitlik ve işaret belirtiyorlar. İşte sevgili öğrenciler, bu örneklerde gördüğünüz gibi Bazı ekler lü, lük gibi köke geldiğinde sözcüğün anlamını değiştiriyor. Bu eklere biz yapım ekleri diyoruz. Bazı eklerde aynen ot, papatya, kuzu, buğday örneğinde gördüğümüz gibi köke geldiğinde kesinlikle sözcüğün kökünün anlamını değiştirmiyor. Çokluk ifade ediyor. Otlar, papatyalar gibi. Bazıları da geldiler, görecek, bakıyor gibi zaman ifade ediyor ekler. Bazıları da benim, senin, onu, bunu, şunu sözcüklerindeki ekler gibi aitlik ve işaret anlatıyor. Evet, sözcüğe gelen ek sözcüğün anlamını değiştiriyorsa bu eklere yapım ekleri diyoruz. Eğer zaman, çokluk, aitlik belirtiyorsa bu eklere de çekim ekleri diyoruz. Bu konuları da göreceğiz. Umarım anlamışsınızdır. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın sevgili öğrenciler.